Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bugün geceden bir video çekimi yapıyorum. Telefonun şarjı yoktu, onun biraz dolmasını bekledim. Şöyle bakın, gündüz inanın hiçbir fırsatım yok. Yani zor yetiştiriyorum kargo paket işini. Paketleme işi bayağı bir gerçekten kolay değil. Akşama kadar uğraşıyorum arkadaşlar. İnanın zamanla yarışıyorum yani, öyle diyeyim. Şöyle bakın bu güzelliklere. Öncelikle videomu böyle açmak istedim. Şöyle çiçek açan çiçekleri sevenlere gelsin. Çok güzeller arkadaşlar. Şöyle içlerinden satılanlar oldu. Bu da şöyle çok uçuk bir pembe, çok tatlı bir rengi var. Şöyle göstereyim. Bakın onun küçük fidesi de var şöyle. 50 TL'lik. Şöyle bakın, bu bayağı bir büyük. Şöyle göstereyim. Bu 150 arkadaşlar. Bunlar şöyle bakın, bunlar 100. Şunlar çok güzel. İnanın yaz kış sürekli çiçek açıyor. Benim de balkonumda, açık balkonda olmasına rağmen hiçbir sıkıntı olmadı. Ve sürekli üzeri çiçekli. Balkondan uzun zamandır bir video çekemedim. Çünkü çok karışık balkon arkadaşlar. İnanın inşallah balkon tamamen bittikten <laughs> sonra, toparlayıp temizledikten sonra inşallah paylaşım yapacağım tabii ki. Çoğunlukla kargo videolarını oradan çekeceğim. Artık kapalı bir yer olacak benim için orası da. En azından böyle salondaki, hani buradaki çiçekleri de orada konumlandırabileceğim. Böyle 3 tane menekşe var elimde. Son kalanlardan göstereyim şöyle. Böyle arkadaşlar. Yeni gelen çiçekler oldu. Akşam <laughs> anca fırsat bulabildim paket açmaya. Sabah kalkıyorum. İnanın öğlene kadar hani birikmiş oluyor biraz. Ondan sonra kalkıyorum. Çok geç yattığım için bayağı bir birikmiş oluyor. Yani yazışmalara cevap vereyim derken inanın öğleden <laughs> sonra, yani saat 3'ten sonra paketlemeye geçtiğim zaman bayağı bir sıkışıyor yani. Acele oluyor işim. Şöyle bunlar geldi.
Şöyle bakın arkadaşlar. Bunları kök ayrımı yaptım. Şöyle saksıları aldım. Ama alan arkadaşlar tekrar bir saksı değişimi yapmasınlar. Yine söylüyorum. Tamam, belki çok iyi saksılara koymak isteyebilirsiniz ama çiçekler strese girsin istemem. Tabii ki sizler de istemezsiniz kayıp yaşamak. O yüzden tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Hepsi köklü. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta biraz zorlandım bunu ayırmak için. Aslında biraz daha büyük bir çiçek olarak bekliyordum bunu. Çünkü biraz pahalı aldım. İnanın 450'ye aldım ben bunu. Tek saksı olarak. Şöyle 4 köklü çıktı. Tabii ki boyut olarak büyük değil. Hani şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar boyutları. Bundan isteyen arkadaşlar vardı. Çünkü tek köklüsü bilene çok pahalı. Böyle dedim bir tane alayım bir denemek için. Bu şekilde ayırdım. 150 TL arkadaşlar bunun fiyatı. Dediğim gibi saksı toprak değişimi yapmayın. Biraz toparlanması gerekir tabii ki. Yani bir sıkıntısı yok tabii ki de. Hani tekrar tekrar sök, tekrar dik, strese girmesin, onun için söylüyorum. Böyle marantalar geldi. Elimde kalmamıştı. Şöyle bakın. Şu 130 arkadaşlar bunun fiyatı. Şöyle göstereyim. Şunlar 150. Şöyle bakın. Bunlar 150. Şunu isteyen olmuştu. Bunu ayırmam gerekiyor. Satışta değil. Bekleyen arkadaş vardı. Şöyle bakın bunlar var. Bunlar da çok güzel yaprakları. Şöyle göstereyim arkadaşlar bakın. Şöyle açıklı koyulu yeşilli harika duruyor. Kendime de ayırmıştım. Şöyle Difenbahya var. Reflektör isimli. Bakın ah şöyle muhteşem rengi ve bol bebekli arkadaşlar. Tabii ki bebekleri ayrılacak gibi değil. Hani küçük olduğu için hiç yani kesinlikle ellemedim. Şöyle göstereyim bakın. Paketinden bile açmadım. Çünkü satılıyor çabuk gittiği için bir sıkıntı olmuyor. O yüzden şöyle bakın çok güzel yaprakları var.
Aslında bundan da kendimi ayırmak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Şöyle bunların fiyatı 200 TL. Yani kaçırmayın derim. Çok güzel bir tür. Böyle başka neler geldi? Şöyle göstereyim. Mücevher orkide geldi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Şuradan bilene şöyle dal uzatmış, çiçek açacak. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Bu sefer çok güzel geldi mücevher orkideler. Şöyle bir tane var. Bu çelik olarak arkadaşlar. Kökü yok öyle diyeyim. Ama çelikten de tutuyor. Çünkü daha önceden de çelikten ekimlerim olmuştu. Geçen yıldan biliyorum. Nazlı bir tür değil. Çok güzel bir tür. Bakın yaprak formu harika. Bu 50 TL arkadaşlar. Hani köksüz olduğu için. Bunlar da 150. Şöyle göstereyim. Bakın çok güzeller. Devamı şurada da var. Onu da göstereceğim. Bir de şundan iki tane aldım. Şöyle koleksiyonluk türlerden. Bakın arkadaşlar, alacalı, beyazlı, yeşilli, yapraklı. Bundan iki tane var. Onu da göstereyim. Şöyle bakın, şu kalpli gibi duruyor yaprağı. Bu büyüdüğü zaman muhteşem oluyor arkadaşlar. Büyük halini bir görseniz o kadar güzel ki. Şöyle bu şekilde bunlar da 200 fiyatı. Şunlar var arkadaşlar. Bunları da kök ayrımı yaptım. Şöyle bakın. Bunlar da aglonema. Şöyle şu yaprağı yeni geliyor. Böyle 3 yapraklı güzel köklüler hepsi. Şöyle ayırdım, yine toprakları yeni. Bunlar 150 arkadaşlar. Şöyle şu tarafa geçeyim. Yine kargo hazırlığı yaptım. Onları da paylaşacağım inşallah. Şöyle bakın, bunlar 250 arkadaşlar. Şöyle dua çiçekleri. Bunun yaprağı, tekrar söyleyeyim. Yine söylüyorum videolarda. Belki hani yeni izleyen arkadaşlar vardır. Bunun yaprağı gerçekten çok güzel. Hani diğer doğa çiçeklerinden biraz daha böyle tok bir yaprağı var. Hani Yani o kadar ince değil. Çok güzel bakın arkadaşlar. Artık bunun adını zeytin dalı koyduk ismine. Şöyle burada da var devamı mücevher orkide. Bu sefer biraz fazla aldım. Çünkü her zaman olan bir tür değil. Bitince de sonradan çok soran arkadaşlar oluyor. O yüzden aldım. Şuradan yavrusu var. Bunun da şurada yavrusu var. Bazıları yavrulu, bazıları yavrusuz. Ama dibi bayağı bir çok güzeldi kök kısmı. Bunların dolu doluydu. O yüzden zamanla hani dipten şöyle bebekler gelecek bunların da. O şekilde bu buna bağlantılı olduğu için bebeğini ayırmadım tabii ki arkadaşlar. Bakın bunun da yanından bir dal şöyle vermiş. Çok güzel boyutu. Hani böyle beğendiğiniz varsa içlerinden şöyle göstereyim. Beğendiğinizi alabilirsiniz. Şöyle. Bunu da ayıracağım. Ayşegül ablacığım istemişti. Kızını alacak. Şöyle. Bunu da ayırayım. Şurada dursun. Şunu Aliye Hanım'a ayırdım. Bunu istemişti. Burada ayırdıklarım var. Şöyle bunların sahibi var. Şunları ayırdım. Şöyle onlar da inşallah, bakın şurada da var. İnşallah haftaya onları gönderim yapacağım. Şöyle bunlar var elimde. Bakın arkadaşlar. Bunu da paketinden açmamıştım. Şunları açmıştım. Çabuk kuruyor toprakları. Bu şekilde. Bunlar var biliyorsunuz. Yarın tekrar bir kargom gelecek inşallah. Onu da bekliyorum. Onları da artık yine akşam paylaşım yaparım. Bakın burada da var bir tane mücevher orkide her yerde. Şöyle bakın formuna. Bu şekilde çok güzel. Yaprağının güzelliği muhteşem. Gerçekten çok güzel bir tür. Hem dayanıklı bir tür. Nazlı bir tür değil. Hani normal bildiğimiz orkidelerden değil arkadaşlar. Normal toprakta yetişiyor bu. Yani ağaç kabuğunda yetişmiyor. Şuradan da göstereyim.
Bakın şunun da bebeği var. Şunun şöyle. Bunun da minik bebeği var. Böyle akşamüstü bunları ayırdım. Burada da varmış arkadaşlar. Her yerim mücevher orkide koymuşum. Çünkü inanın yer yok. Yani nereye koyacağımı şaşırıyorum. Bakın yine masada oldu. İnşallah balkona mutfak masasını alacağım. Yani orası da yetmeyecek eminim. Bana yetmeyecek. Ama artık bu şekilde idare edeceğim. En azından balkonumda bir düzenim olacak. Şöyle bu var. 150. Onun devamı var burada. Şöyle göstereyim bakın arkadaşlar. Şöyle hepsi iç içe bu şekilde. Bunlar 150 arkadaşlar. Şunlar var 120. Onu da göstereyim bu şekilde. Bunları da su vermem gerekiyor. Yine unuttum vermeyi. Şunları da vereceğim. Şimdi arkadaşlar mutfaktan kargo videosuyla devam edeceğim inşallah. Kargosu gidecek olan arkadaşlar eğer ekleme yapmak isterseniz yeni gelenleri, çünkü bazı arkadaşlar hani görmedi. Çoğunuza attım, paylaştım, grupta olan arkadaşlar da görmüştür. Ama yine de belki eklemek istediğiniz olursa şöyle ekleyebiliriz. Böyle marantalar çok güzel arkadaşlar, kaçırmayın. Bunlar da nazlı tür değil. Şöyle bakın kendime de ayırmıştım. Hatta iki türü bir saksıya ekmiştim. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Üstte de sarmaşık var. Bunları da ayırdım. Şurada bir tane siyah samiye var arkadaşlar. Büyük boyda 350. Bunlar da çok güzel. Kaçırmayın derim. Yaprakları muhteşem arkadaşlar. Şöyle bakın çok güzeller. Bunu da kaçırmayın derim. Bu da çok güzel bir tür. Şöyle yaprağının güzelliğine bakar mısınız? Harika. Dediğim gibi Difenbahya bu arkadaşlar. Difenbahya reflektör. Şöyle. Çok güzel. Böyle mutfağa geçiş yapıyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, mutfaktayım. Kargo hazırlığını aslında dünden yapmıştım. Dünkü kargolar gittikten sonra yavaş yavaş burayı böyle dolduruyorum. Şurada da biraz yer bırakıyorum yemek yemek için. İnanın diyorum ya her zaman yerim yok diye. Şöyle her yer çiçek, şurada çiçekler. Burası biraz boşaldı. Şunlar Nursel ablacığıma ayırmıştım. Şöyle göstereyim. Bunları da inşallah ayarlayacağım. Eksik olanları da tamamlayacağım. Çünkü onlar da diyorlar hani çiçeklerimizi görelim diye. Bir de Sevim ablacığım soruyor. Onları inşallah sırayla ayarlayacağım. İnanın hani yerim olmadığı için hepsini bir araya alamıyorum. Ayrı ayrı koyamıyorum. Bazen karışık koyabiliyorum ama kimin olduğunu biliyorum tabii ki. Bazen unuttuğum da oluyor arkadaşlar. Bazen inanın biri çiçek soruyor ve hani begonyayı bile, begonya hangi çiçekti diye inan ki düşünüyorum. O dereceye yani geliyor. Kafam çok yoğun olunca. Böyle bunlar şöyle göstereyim. Bakın şurası, şöyle şurası, şuradan başlayayım. Bunlar Ahu ablacığıma gidecek inşallah. Arkadaşlar adresini de yazmışım zaten şurada. Şöyle bakın. Şuradan başlayalım. Bayağı bir dev bir kargosu, öyle diyeyim. İlk siparişi. Yani bayağı bir şöyle bakın, ondan olsun bundan olsun derken bütün aglonemalardan başladık. Şöyle bütün elimdeki aglonemalardan ayırdım. Bakın Difenbahya bundan da istedi. Şöyle dua çiçekleri arkadaşlar. Şöyle bakın, hepsi birbirinden güzel. İnşallah Ahu ablacığıma gidecek diyorum. Bunlar gidince bir paket açılması var. Bunları yerleştirmesi var. Nereye koyacak? Bir de kendisinin çok çiçekleri var. Paylaşmıştı. Maşallah. O kadar büyük ki çiçek sevgisi. Şöyle bakın. Muhteşem türler aldı. Şöyle zamiyası büyük boyda. Bu türden gelecek arkadaşlar. Bakın yaprağının güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem. Turuncu çiçekten maalesef yok, kalmamış. Şöyle bakın, aglonemaları var. Bayağı bir agloneması var çeşit olarak. Tabii ki doyamıyoruz. Aglonemanın farklı türlerinde <laughs> bulmaya çalışıyorum ama bakalım. Şöyle difenbahyasından var. Yani bütün türler var. Şöyle 3 tane marantası var. Ayırdım. 3 çeşit.
Böyle burada bu da yeni kızımız. Bu da yeni geldi. Şöyle bakın, bu da çok güzel Şeflera'nın verigata türünden arkadaşlar. Şöyle şurada da bebeği de var. Paketinden açmadım. Gidecek diye. Şöyle bir türü var. Bunu da hani soran arkadaşlar oluyor tabii ki. Şöyle isteğe göre sipariş veriyorum. Pahalı bir tür. 400 TL bunun fiyatı arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunu da paketinden açmadım. Bu şekilde. Bayağı bir büyük paket olacak. Ahu ablacığımın. Şöyle arkadaşlar yonca geldi. Şöyle 100 TL'lik ayırmıştım Ahu ablacığıma. Şöyle menekşeleri var. 3 tane, ay pardon 4 tane menekşesi var. Böyle bunlar inşallah gidecek arkadaşlar. Bakın. Bunların saksıya geçmesi gerekiyor artık. Şöyle kök ayrımı yaptıklarımı geçirmesine gerek yok. Bu şekilde. Ahu ablacığım sen de sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt çiçeklerini. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Benden gelen çiçekler sana mutluluk getirsin, huzur getirsin. Maşallah bayağı bir evin benim çiçeklerle dolup taşıyacak, öyle diyeyim. Öyle görünüyor zaten, şöyle bayağı bir dev bir kargon olacak. Burada da arkadaşlar Ayşe Hanım'ın şöyle siparişi var. Şöyle marantası var. Elimde maranta yoktu. Bugün geldi. O yüzden kargosunu bekletiyordum. Ödemesini yapmıştı. Böyle bakın dua çiçeği var. Bir tane böyle zeytin yapraklı dua çiçeğinden var. Şöyle göstereyim. Böyle bunları inşallah göndereceğim. Oğlu sağ olsun annesine yardımcı oluyor. Siparişini oluşturdu. Ayşe Hanım'ın oğlu. Şöyle bunlar gidecek inşallah. İlk siparişleri inşallah memnun kalırlar. Tabii ki kargoda bir sıkıntı olur diye korkuları var. Ya her zaman gönderim yapıyorum. Yorumlarda da arkadaşlar yazabilir. Hani bir sıkıntı oluyor mu olmuyor mu? Ya elimden geldiğince iyi bir paket yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çiçekler zarar görmesin diye. Böyle bunlar gidecek inşallah. Ayşe Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Burada da arkadaşlar şöyle Berrin ablacığımın siparişi var. Şöyle aglonema bugün gelmişti. Büyük boyundan istiyordu. Şöyle bir tane çıktı. Böyle bunu göndereceğim. Şundan istemişti aglonema. Şöyle bu türden istemişti. Bu da çok güzel. Bu şekilde. Bir tane de şöyle kalpli hoyası var. Bunu da yeni kestim. Böyle suda köklenmesi gerekiyor. Yani 2 hafta içinde kökleniyor. Öyle diyeyim. Telefon bazen o kadar kötü çekiyor ki. Bazen de o kadar <laughs> güzel çekiyor ki. Şöyle bunlar inşallah gidecek. Bir çiçek daha var. O da gelecek. Geldiği zaman ekleme yapacağım. İnşallah erken gelirse kargosunu yapacağım. Çekeyim dedim yine de her ihtimale karşı. Çünkü hani hiç çekmeden, hiç video hani videonuzu çekmeden <laughs> çiçeklerinizi göndermiyorum. Bu şekilde Berrin ablacığım, sen de sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt ablacığım. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Senin de evin benim çiçeklerle doldu taştı maşallah. Yani bu çiçek sevginin sonu yok. Gerçekten çok iyi anlayabiliyorum. Şöyle büyük bir mutluluk, şöyle baktığımız zaman insana huzur veriyor. Gerçekten öyle. Seven bilir, sevmeyene çok şey geliyor böyle, ne bileyim, gereksiz geliyor tabii ki. Şöyle maranta da çok güzel arkadaşlar. İnşallah. Aslında vardı, soran arkadaşlar da vardı. Böyle çok dolgun olmadığı için almadım. Sadece bir tane vardı dolgun. Bunu aldım. Bu şekilde çok güzel bir tür. Böyle arkadaşlar, bugünlük videom inşallah yarın tekrar kargo videosu olmaz ama yeni gelen çiçekleri inşallah paylaşacağım. Öncelikle grupta paylaşıyorum. Gruba gelmek isteyen arkadaşlar varsa WhatsApp grubum var. Hatta iki grubum var. Gelmek isteyen arkadaşlar olursa buyursun gelsin. Telefon numaramı veriyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Instagram hesabım var. Oradan da istiyorsanız yardımcı olurum. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hayırlı sabahlar <laughs> olsun. Çünkü sabah izleyeceksiniz. Şu anda saat 3. Bu şekilde. Hoşça kalın.